Benden eğerimi isteyin vereyim, atımı isteyin vereyim, çadırımı isteyin vereyim. Fakat vatanımdan hiç kimse bir karış toprak istemesin vermem, veremem. İsterse üzerinde tek ot bitmesin. Ne kadar değersiz olursa olsun toprak devletin temelidir. Hiç kimseye verilemez. Bataklıkta doğmuş, atlar ve öküzler arasında kırda büyümüş, kimsesiz ve yıpranmış imparatoriçe. Çin'de gezmek için birkaç defa sınırınıza gelmiştim. Kimsesiz ve yıpranmış imparatoriçe taht üzerinde yalnızdır. Her iki padişah can sıkıntısı içinde. Bende olmayanı bende olanla değiştirmek istiyoruz. Hun, göğün mağrur oğludur ki ufak saray teşrifatı ve merasimine ehemmiyet vermez. Eğer Çin hükümdarı Hunluların Çin sınırlarına yaklaşmasını istemiyorsa, sınır muhafızlarına ve sınır boyunda yaşayan halka sınırlardan uzaklaşmayı emretmelidir. Göğün inaniyetiyle askerlerimiz sağlam, atlar güçlü oldular. Yüençiler yendiler. Kılıçtan geçirip veya itaate alıp Levlan, Usun, Huse ve diğer yirmi altı ülkede karar kıldılar. Bu ülkelerin ahalisi Hun ordusu arasına geçip bir aile oldular. Bu kadar Çinliyi ben nereye gömeceğim? Irmaklar ve göller arasında doğdum. Geniş yaylalarda sığırlar ve atlar arasında büyüdüm. Kendimi sık sık sınır boylarında buldum.
Öldürmediğim her Çinli için bana küfür edeceksiniz. Dünya sulh istiyorsa Türk'e biat etmek zorundadır. Bir bak tarihe, Türk'e baş kaldıranların sonu ne olmuş? Ey Türk milleti, kendine dön. Ey Türk milleti işit, üstte gök basmasa altta yer delinmese, senin dini ve töreni kim bozabilir? Güneş tuğumuz olsun gökte çağrımız. Şimdi sizden istediğim savaş için hazırlanmanızdır. Artık savaşa hazır olsak da olmasak da kıyasıya dövüşmek zamanı gelmiştir. Zira vatan her şeyin üstündedir. Onun bir karış toprağı için dövüşmek her Türk için bir namus ve şeref borcudur. Vatanı için her an ölmeye hazır olan kahramanlarım, artık düşmana verilecek bir şeyimiz kalmadı. Şimdi onlara oklarımızla, kargılarımızla ve kılıçlarımızla cevap vereceğiz.